Bu da bir önceki projemiz. Evet, bunu bitirdik, satışları bitti. Bir önce bundaydık.
Bunu da mı siz tasarladınız?
Evet, Haluk abiyle.
Gayet iyi olmuş.
Aa İsmail Bey hoş geldiniz.
Aa,
Nerelerdesiniz vallahi merak ettik.
İsmail Bey saçlar çok güzel olmuş.
Sağ olasın uşağım. Böyle kendimi daha genç hissediyorum da. İrem Hanım, moralim çok bozuk ya. Kendimi eve mahkum ettim. O günden sonra hiç dışarı çıkmadım.
Oo İsmail Bey bu kadar çabuk pes etmek yok ama.
Hayırdır uşaklar? Kim bu gençler?
Yeni stajyerlerimiz.
Evet.
Merhaba.
Aa, merhaba uşaklar. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Çok çalışın. Memlekete hayırlı evlatlar olun da.
Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hiç konuştunuz mu partiden sonra?
Konuşmadık İrem Hanım. Mesaj attım ama... Aa, bak, hiç mavide tik yok.
Olabilir. Belki görmemiştir. Belki diğer mesajların arasında kaynamıştır. Olabilir böyle şeyler.
Ya bence de.
Bilmiyorum İrem Hanım. Moralim çok bozuktur. Yazdıklarımı okumamış bile.
İşte siz söylüyorsunuz okumamış. Bir tane daha atın. Şansınızı bir kere daha deneyin. Ne olacak ki?
Ya cevap vermezse?
Olsun ne kaybederseniz siz yazın. Hatta yemeğe davet edersiniz.
Yeme.
Evet.
Ya kabul etmezse?
Ya onu o zaman konuşuruz. Belki de edecek. Siz yazın.
Bak yazarım ha.
Yazın yazın. Pişman olmayacaksınız. Hem kabul etmezse ne kaybedeceksiniz ki?
Doğru diyorsun. Yazayım bakayım ya.
Bu da İsmail Bey'in babası. 70 yıl önce başlamış çıraklığa.
<laughs> Bakın uşaklar babama. Nasıl yakışıklı adam değil mi?
Öyleymiş.
Ben de genlerimi ondan almışım da. Ah! Uy uşaklar cevap geldi. Durun bakayım.
Ay ne yazmış?
Dur da bir okuyayım bakayım dur. İsmail Beyciğim merhaba. Şehir dışındaydım. Yaylalara çıkmıştım. Yaylalarda ne telefon ne de internet yoktu. Size cevap veremedim. Kusura bakmayın.
<laughs> Ya bak neşeniz yerine geldi ha. Kaç gündür boşu boşuna üzülüyorsunuz İsmail Bey ya.
Ay çok romantik. Mesaj yazması çok hoş.
Evet.
Romantik değil mi İrem Hanım?
Evet evet.
<laughs>
Sizin için iyi şeyler düşünmese mesaj atmazdı.
Evet.
He, yani iyi niyetli olmasa, yani onun da kalbinde bir tikirti olmasa böyle cevap vermezdi herhalde.
Hiç vermezdi.
Evet. Yemek teklifinize ne demiş?
Aa yazay, dur bakayım. Şu anda yazıyor. Aa geldi. İsmail Bey, nazik davetinize hayır demek mümkün mü? Neden olmasın? Buluşabiliriz.
Gel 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 uşağım gel. Gel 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 gel. Tutun el ele tutun uşaklar. Bugünü kutlayalım. Ho, ho. Oyna oyna. İrem Hanım, benim aklıma bir şey geldi. Sen de bizimle gel de.
Hayır.
Aa, olur mu öyle şey İsmail Bey? Yok artık.
Olur İrem Hanım. Ben sensiz gidemem daha. Gel bizimle.
Ya İsmail Bey, şimdi böyle durumlarda sizin tek başınıza gitmeniz çok daha iyi olur.
Ama uşağım, İrem Hanım yanımda olursa cesaretlenirim. Ben tek başıma heyecanlanırım. Ne diyeceğimi bilemem. İrem Hanım yanımda olursa daha iyi olur. Uşaklar bir şey de siz deyin de destek olun ya.
Yani ne desek bilemiyorum ki.
Bence gidin.
Yani gitmelisiniz.
Gidin, gidin. Aynen.
<laughs> Bak, bak uşaklar da destek veriyor.
Destek olun.
<laughs>
Yani bilemedim ki.
Git git.
Tamam o zaman.
Yaşa İrem Hanım, yaşa yaşa. Uşaklarıma benden prim dağıtın.
Yaşa İsmail Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.